Abi şapkayı saçın gözünü kapatmasın <laughs> diye mi takıyorsun? <laughs> Aynen öyle. Maokai, Mundo. Şöyle bana böyle bir tank eriten bir şey lazım. Ne biliyor musun? Fiora! Böyle gober. Split push şekli. Mundo Ignite ne birader ya. Of ya. Oğlum Leo ne dedim? Elwind Fiora'sı mı Hovam? Hovam bakalım ne Fiora'sı? Biz de yürüyor. Ne dedim sana Leo? <laughs> Leo ne yapıyorsun lan? Discord'da da çekiliş var. bin beş yüz liralık R P'yi dağıttık. Şimdi sıra altı adet iki yüz elli T L'lik çek vereceğiz arkadaşlar. Fiora otuz bir bakka. Okula giriyorsun geliyorsun ha. Aynen Amazon'dan iki yüz elli T L'lik kod vereceğiz. Kod değil işte çek vereceğiz. Kal tribine bir girelim ya artık. Hani zamanı geldi bunun. <laughs> Bir kal tribine girelim ya birader. Babacı. Fiora Q sesi yap abi. Oldu mu? Hadi babak şaşırtma bizi. Aynısı oldu tamam. Discord yayın açma sesi. Bu da kapanma sesi. Ya sen de al şu Q'yu ağzına. <laughs> Vallahi herifin Ignite'ı var arkadaşlar. Ee, elimden geldiğince şu Grasp'lı vurmak istiyorum adama. Biraz bir yavaşlayacağım. Şu wave'i bekleyeceğim. Karşı jungle Z. Eğim dönünce vuruyorum. Güzel. Potunu kullandırdık. Bence bu adam hani dive bile biz atabiliriz ha. Çok Ignite var heriflerde ya. E şimdi bizim bu... Ah, adamların çok Ignite'ı var. W'm yok şu an, Z gank atarsa ölürüm. Aa, lag'a bak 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 gene ping geldi ya. Ya bu iki gündür bu ping beni baymaya başladı ya hafiften. Şu iki gündür şu çıkan pingler baymaya başladı. iki yüz otuz. Düşmeyecek bu biliyor musunuz? Dün de böyle oldu. Geldim oyuna. Geldim oyuna. Ne oluyor? Hiçbir şeyi görmüyorum. Tamam düştü. F P S'imle aynı pingim var ya. Ya niye böyle? Ya iki gündür aynı yani. iki gündür aynı bok. İki gündür aynı boku çekiyorum yani. İki gündür. Tamam düştü. Ya düştü de yani öldüm.
Ana senin Mundo, sen rahat ol yani. Sen sen çok rahat ol. Sana özel muamele yapacağım, söz. Sana özel muamele babacım. Of. Gel istiyorsan bir özel muamele yapalım seninle. Oy baba. Oy. Böyle bir ince ince pushlayalım. Last hit atıyorum. Last hit ata ata. Yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Bir tane daha şöyle oraya bir tane Q'yu lık diye bir oturtsam çok güzel olmaz mı? Mesela mesela. İşte bunlarla gel bana. Bıraktım farmları, geliyorum. Bırak. Aha öldürdü lan. Gel W'yu bana at lan. Oradan geçmeyeceği çok belli değil. Bir daha mı çıkıyor? Abi çok kötü oldu ya. Hani bayağı berbat oldu aslında. Tamam, ulti bastı. Burada bir farmları chill bir şekilde alıp çıkacağım. Adamın da Ignite'ı var ya. W'su yokken bir all-in yapacaktım. Ultisini aldık. Bu arada ölmüş olabilir miyim? Burayı bir sonuna kadar pushlamayı deneyeceğim. Lane'i pushlarken e, önce arka minyonlardan pushlamayı unutmayın. Zaten ön minyon, e, öndeki minyonların canı gittiği için hani bunlara dönüp tekrar bir last, last hit atabilirsiniz. Yani lane'i pushlamanız acilse her zaman arkadan başlayın. Bu arada tam pushlanmayacak ama yine de base'i almak istiyorum ya. Bunu da vurayım. Çıktım. W'sunu açınca çıkıyorum. Zed top'a geliyor. Saldım. Çok kötü olmuş olabilir. İyi, bir tane pink ward aldık en azından. Zed'le bu site'larda aslında şöyle pink ward'umu ben buraya koymak istiyorum aslında. Valla dive yapabilirler. Zed güçlü. İtemini bitirmiş. Damage atar. Şurada bir chill'leyerek bir farmları bir alalım bakayım ne oluyor. Tamam. Ghost şey aldık. W atacağım. Bunu win olarak sayarım. Ee, double summoner aldık. Ve ultisini de aldım. Ben aslında hiçbir şey kullanmadım. T P'm de var. Base atıp T P atabilirim. Base atıp T P mi atsam? Bence atalım. Boza, şu an yaptığım çok aptalca bir hareket bu arada. Tamam. Şey, şunu alalım. Wave'i burada tutacağım. Şu kalı bitirmiş olurum böylelikle. Flash atacağım.
Oğlum çık geri, oğlum çık geri. Sen, sen var ya, sen şaka gibi bir adamsın. Sen yani yazık. Vallahi yazık. E madem önceden at o zaman ultiyi. Ya da hiç atma, direkt kaçsa kaçtık ha. Gözüm her şeyi görmüşsün. Neyse biz scale'imize bakalım ya. Benim T P'm de olacak. Mundo T P'siz oynuyor. Side'dan yardıracağız. Şu an Ignite'ı gelmiştir onun. Ignite'in geçmesini bekledim ulti basmak için. Bu güzel oldu bizim için. W atsam mı wave'e ya? Biraz kuleye vurmak istiyorum. Of, kal da bitti. Bak bir yanda para power spike'ı yaşıyorum, görüyor musunuz? Şöyle yapıp base'i basayım. Ay bo bozacak mı? Yok, bozmaz. Tuttuğumuz yerde burası arkadaşlar. Lütfen Mundo. Nice. Mercury yok ya, Ninja tabi over. Zed'e karşın bir şey olsun güvencemiz. Çünkü genelde side lane'e gittiğim zaman hani beni orada bekleyecek adam Zed olacak. Zeri de var bir de. Ölecek. Şu kuleyi bir alsam rahatlayacağım chat ya. Kuleyi alamıyorum ya. Hani bunu da aldık da Drake var. Ninja tabi acaba yanlış mı onu düşünüyorum da. Çünkü Kai'Sa da aslında bana side'da gelebilir, anladın mı? W atıp uçabilir. E Kai'Sa A P, Maokai A P. Ya C C yokken de almayı sevmiyorum. Kullan mod mu alsaydık acaba? Hani onları düşünüyorum ama. <clears throat> Mercury şeysiz useless ya. Hani pek bir C C yokken bence işe yaradığını ben çok düşünmüyorum. Aslında Boots of Swiftness alsam mesela daha iyi olurmuş bu oyuna. Zeri'yi yakalayabilirim, Mundo'yu yakalayabilirdim. Ya da Mundo'nun Q slow'larından kaçabilirdim. Bence yanlış oldu ya. Ninja tabi. Öf, faker mısın be adam? O da öldü. Öleceğim. Ölmeyeceğim. Öldüremiyor musun onu sen?
Z Lee Sin çok kötü bir oyuncu ya. Yemin ediyorum. Herif full can olup buradan bu biliyordum geleceğini. Ah ah ah, dönsem var ya öldü adam, gördün mü? Oraya şöyle lık diye gelsem o da öldü. N T. N T bence de N T'ydi. Gayet N T'ydi hatta. Big N T. Hadi oynayın lan hadi. Ah. Ya Lee Sin yara bir kick mi at ya. Vallahi sıktın ya, baydırdın ya. At şu kick'i miki bir şey yap ya. Hiçbir şey atmıyor. T P'm yok. Ben bir barona doğru yürüyeyim bence. Lee Sin hadi hadi. Vallahi adam çok gıcık bir oyun stili var bir de ya. Baya bayık oynuyor yani. Şunu alalım, adamlar soul point'e girecek. Yoksa soul'a çok yaklaşacaklar. Öleceğim, ignite yedim zaten. Baba! Babak Fiora! <laughs> Tık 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 zınk W tık oraya Q tık Z gel tık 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 tık. Bir de tek kaldım ya, Hullbreaker'dan bir sürü armor M R gelince ölmedim ha. Elwind'de böyle yapan Fioratte. Vallahi güzel dilendim yani. <laughs> Baba on the game man. Şimdi T P'm de geliyor. Objektifler yok. Bota geçsem aslında daha iyi benim için sanki. Aslında tap, tapa da geçebilirim. Ee, yok. Let me bot yöne I have T P soon. Mundo'yla ama Zed'e e, kesebilecek şeyde değilim hala. Kesemem bence. Yok, e, iyi oynarsam aslında kesebilirim yani, belli olmaz. Burada da ben varım baba. Baksana nasıl yani, tank eritmede bir numara ya bu karakter. Kuleyi de bir alalım. Helal oğlum. Güzel, bu maç keyifliydi ha. Ben zevk aldım oynarken chatim. Değil mi? İzlerken nasıldı bilmiyorum ama ben oynarken eğlendim bir tık. Biter ya bence. LoL iyi ya. LoL iyi ya. Ben seviyorum ya bu oyunu. LoL iyi ya.
Vallahi LoL iyi ya. Diyorum ya ben bu LoL denilen oyunu. <laughs> Aa, LoL iyi ya. Evet saygıdeğer arkadaşlar. Bendeniz Uğur abiniz, Uğur kardeşiniz, evinizin yayıncısı sizlere hoşça kal diyor. E, genelde Instagram'dan şeyleri paylaşıyorum. Şu saatte yayın var, bu saatte yayın var diye. Sevildiğinizi unutmayın. Hadi ben kaçıyorum. Görüşmek üzere. E, bir de Discord çekilişimizi de ben size bir hatırlatayım. Onu da gitmeden ona da bakabilirsiniz. E, bundan önce bin beş yüz T L'lik R P verdik Discord'da. Şimdi de Amazon, bakın burada kazananlar, bunlar LoL R P kodunu kazananlardı. R P'lere ulaştılar. Burada da şu an altı tane Amazon iki yüz elli T L'lik çek veriyoruz. Eğer ki ilginizi çekerse buna da bakabilirsiniz. Discord Binomo, duyuru Binoma, S S Binoma çekiliş kanallarından, e, her türlü bilgiyi alabilir. Devamında da yapamadığınız noktada Discord'dan Panky Lol videoya, yani Furkan'a ulaşabilirsiniz. O da size yardımcı olur diye düşünüyorum. Haydi görüşürüz chatim. Bye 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 bye. Oz.